Kırmızı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün Osmanlı mutfağının nadide yemeklerinden olan Hünkar Beğendiyi yapıyorum. Etinin nasıl olması gerektiğini, patlıcanın hem kemer hem de bostan patlıcanla közlenmesindeki incelikleri anlatarak muhteşem bir beğendi yaptım. Özellikle yaz mevsiminde sıkça yapacağınız bu davetlik yemek için haydi buyurun tarife. Arkadaşlar, Hünkar Beğendi'nin orijinal tarifinde kuzu eti kullanılsa da dana etiyle de rahatlıkla yapabiliriz. dört kişilik hatta altı kişilik ikram edebileceğiniz et ölçüm altı yüz elli gram. Benim elimde dana bifteklik et vardı, onu kullanıyorum. Her türlü etten yapabilirsiniz. Hünkar Beğendi'nin eti konusunda size şunu söylemek istiyorum. Osmanlı yemekleri yapan restoranta gitmiştik. Masaya hem Hünkar Beğendi hem de Ali Nazik söylemiştik. Orada ustaya sorma imkanım oldu. Ali Nazik'le Hünkar Beğendi'nin eti arasındaki fark nedir diye sorduğumda Hünkar Beğendi'nin etinin büyük kuşbaşı olduğunu, Ali Nazik'in etlerinin ise bakın gördüğünüz gibi daha küçük küçük olduğunu söyledi. O yüzden böyle büyük kuşbaşılar hazırlayalım Hünkar Beğendi için. Etleri doğradım, tabağıma aldım. Elimde bir büyük baş kuru soğanım var. Siz arzu ederseniz iki orta boy soğan da kullanabilirsiniz. Ben elimde doğramayı daha pratik bulduğum için elimde kıyıyorum. Ama siz kullanacağınız sebzeleri tahtada da doğrayabilirsiniz ya da rondodan da geçirebilirsiniz. İki adet de orta boy domatesim var. Domatesin kabuklarını ben soyuyorum. Siz rahatsız olmuyorsanız soymayabilirsiniz. Domatesi de iri iri doğrayabiliriz. Tencerede uzun süre pişeceği için onlar kolaylıkla ezilecekler. Bu yemeği kışın yapıyorsanız da domates yerine salça koyabilirsiniz ya da domates konservesi ekleyebilirsiniz. Bir adet de sivri yeşil biberim var. Acı, tatlı, sizin zevkinize kalmış. Onu da böyle incecik kıyalım. İki diş de sarımsağı dövelim ve ocağımızın başına gidelim. Tencerem ısındı. Tenceremin ateşi yüksekte şu anda. Lezzetli olması için eti mühürleyeceğim. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Bakın tencerem çok sıcaktı. Yağı koymamla birlikte tenceremin ısısı düştüğü için etlerim kolaylıkla tencerenin içinden kalkıyor. Buradaki amacım eti kolaylıkla mühürleyebilmek. Yani suyunu hemen vermeden etin o dış kısmını, o kabuğunu bağlatmak. Böyle yaptığınızca çok leziz bir et yiyorsunuz. Ocağımın ateşi halen yüksekte. Bakın et suyunu salmaya başladı.
Şimdi tenceremin kapağını kapatıp ateşi de kısıp suyunu çekene kadar pişireceğim. Bunu düdüklü tencerede yaparsanız çok kısa sürede pişme işlemini yapmış olursunuz. Açıkçası ben genelde öyle yapıyorum. Düdüklüde kavurma tarifimi de mutlaka izleyin arkadaşlar. Nasıl kendi suyunda kolay et pişirdiğimi göreceksiniz. Şimdi suyunu çeken etimin üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Kuru soğanlarımı da boşaltıyorum ve ocağımın ateşini yükseltiyorum arkadaşlar. Şimdi burada biraz kuru soğanı kavurmamız gerekiyor. Üzerine domates, yeşil biber, sarımsak olan tabağımı da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası, birer tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber, bir çay kaşığı da pul biber ekleyip burayı güzelce kavuralım. Sonra buranın altını tekrar kısıyorum arkadaşlar. Domatesler yumuşayana kadar, suyunu salana kadar biraz kısık ateşte pişirip etimi kontrol edeceğim. Bakın o kadar iri doğramamıza rağmen sıcağı gören domatesler hemen yumuşadı. Şöyle etimi kontrol edip bastığımda bakın sert olduğunu görüyorum. Bu kısım etin cinsiyle alakalı. Çabuk da pişebilir, geç de pişebilir. Bunun üzerine bir su bardağı kaynar su ekleyip kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Bakın tekrar kapağını açıp kontrol etmek istediğimde etim pişmiş, zorlanmadan ayrılıyor. Ama içindeki su oranı fazla, o suyu biraz çektirmek için ocağın ateşini yüksek açtığımda böyle karıştırarak çok çabuk suyunu çeker. Hünkar Beğendi'nin eti böyle helmeli olmalı ama beğendinin üzerinden akan bir suyu olmamalı. Evet, böyle tam kıvamında arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum. Etim hazır. Onu kenara alıyorum. Burada iki tip patlıcan görüyorsunuz ama bunun yalnızca bir tipini kullanacağız. Hangisini tercih etmek istediğinize siz karar verin istiyorum. Şimdi burada gördüğünüz kemer patlıcan tarttığımda altı yüz elli yedi yüz gram ağırlığında. Aynı şekilde arkada da iki tane bostan patlıcan, onun ağırlığı da altı yüz elli yedi yüz gram. Yani etimizle patlıcan eşit ağırlıkta olacak arkadaşlar.
Her iki patlıcan tipinde de közleyeceğimiz için aynı şekilde sap kısmının kenarını temizliyorum. Bıçakla patlamaması, aynı zamanda kolay pişmesi için de delikler açalım, hava çıkışı sağlayalım. Bıçakla çok delerseniz közlenirken suyunu çok salıyor. O yüzden büyüklüğüne göre birkaç bıçak darbesi yeterli. Önce kemer patlıcanları közlemeye başladım. Bunun ateşini yüksek tutuyorum. İnce olduğu için daha çabuk közlenecekler. Yani içi de rahatlıkla pişiyor. Sık sık çevirmeyelim arkadaşlar. Bir taraf közlensin, sonra öbür tarafı çevirerek közleyin. Maşayla çevirirken de çok hırpalamayın ki ezilip suyunu akıtmasın. Bostan patlıcan ise ocağımın orta ateşinde közlüyorum. Daha kalın olduğu için biraz daha yavaş olması gerekiyor. Patlıcanı böyle bir kaba aldığımızda üzerine bir kapak, tepsi ya da bir poşet kapatalım ki patlıcan terleyip kabuğunu kolayca atsın. Bu şekilde on dakika beklemiş olması yeterli. Patlıcan terlediği için kabuğunu kolaylıkla bırakır ama yine de elimize bulaşan közlerden kurtulmak için görebiliyor musunuz? Arkada bir tabağın içine su koydum ki elime bulaşan közü temizleyerek patlıcanı daha temiz bir şekilde soymak. Belki diyebilirsiniz ki alt üstü bir patlıcanın kabuğunu soyuyorsun. Ama inanın arkadaşlar, ben patlıcanı o közünden kurtarmak için çeşmenin altında yıkayanları gördüm. Bu çok yanlış. Patlıcanın o güzelim köz tadı tamamen kaybolur. Bostan patlıcanı soymak daha pratik. Birazdan göreceksiniz. Ama kemer patlıcana ulaşmak daha kolay olduğu için bunu ayrıntılı da göstermek istedim. Patlıcanları ben tahtanın üzerinde bıçakla eziyorum. Ama size bir fikir de vermek istiyorum. Bir cam kabın içerisine patlıcanları koyduğunuzda su bardağının altıyla da kolaylıkla ezebilirsiniz. Çok iri çekirdekler gördüğünüzde de alın, onlar yemeğe acılık katar. Şimdi ben bu patlıcanı buzdolabı poşetine koyup dondurucuya kaldıracağım. Bir dahaki Hünkar Beğendi yaptığımda da kullanacağım arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi bostan patlıcanla kemer patlıcan közlenirken tek fark közmatiğe verdiğimiz ateşin ısısı arkadaşlar. Bunu da bir kaba alıp yine aynı şekilde bir on dakika üzerini kapattım terlemesi için. Bu şekilde bu da kolaylıkla kabuğundan ayrılacak, göreceksiniz. Bostan patlıcanı közlemek, soymak çok daha pratik kemer patlıcana göre. Bakın böyle ortadan ikiye kesip kaşıkla kabuğundan kolayca ayırabilirsiniz.
Ama tabii şunu da söylemek istiyorum. Hünkar Beğendiyle de kemer patlıcanı çok yaparım. Çünkü ona ulaşmak çok daha kolay olur. Bunları arkadaşlar fırında da rahatlıkla közleyebilirsiniz ama size şunu da söyleyeyim. Ocakta közlenen patlıcanın hem içi daha beyaz oluyor hem de o köz tadı inanılmaz lezzet veriyor. Tercih sizin, hangisini arzu ederseniz. Kemer patlıcanda dediğim gibi bunda da böyle çekirdekler görürseniz onları almaya çalışın. Çok küçükleri sıkıntı değil ama büyükler bayağı bir yemeğe acılık katıyor. Yine burayı da dediğim gibi bıçakla ezebilirsiniz ya da bardağın altıyla basarak da kolaylıkla ezile, ezerek hazırlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üç aşamalı olan yemeğimizin geldik son kısmına, Fransız mutfağından olan beşamel sosla patlıcanın buluşmasına. Burada tam yüz gram kaşar peynirim var. Hemen onu rendeleyerek hazırlıyorum. Arkadaşlar arkada da görüyorsunuz şehriyeli pirinç pilavı çok yakıştırıyorum Hünkar Beğendi'nin yanına. YouTube kanalımda altı dakikada şehriyeli pirinç pilavı nasıl pişirilir videom var. Mutlaka onu da izleyin. Etimin de altını şimdi açtım. Kısık ateşte ısınacak. Beşamel için iki yemek kaşığı tereyağını tencereye koyup burayı yakmadan eritelim. Şimdi ocağımın ateşini kıstım. Üzerine dört yemek kaşığı böyle tepeli olacak şekilde un ekliyorum. Burayı arkadaşlar unun biraz kokusu çıkana kadar çok uzun değil, hafif kavuralım. Şimdi şu anda aslında sütü eklemem gerekiyordu ama patlıcanı burada ekliyorum. Eğer patlıcanda ezilmeyenler varsa kaşığın arkasında bastırarak bu şekilde de biraz kavurduğumuzda ezilmiş oluyor. Şimdi üç su bardağı sütü de yavaş yavaş ekleyin siz. O şekilde daha kolay oluyor. Yani çok çabuk homojen oluyor. Ben çekim yaptığım için kameramın açısı güzel gözükmediğinden birden ekledim. Ocağın ateşini de, ateşin kıvamını da siz kendinize göre ayarlayın. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Biraz da muskat rendeliyorum arkadaşlar. Olmazsa olmaz değildir. Kullanmayabilirsiniz ama ben çok seviyorum. Bilmeyenler için de söyleyeyim, çok bereketli bir baharattır. Bir tanesi çok uzun süre gidiyor. Şimdi burayı da karıştırıyorum. Kaşar peynirimi de ekliyorum.
Eriyince tamamdır. Öyle lezzetli bir dip ki anlatamam size. Ben bunu yalnız başıma kahvaltıda bile yiyorum. Belki size bir fikir olur diye söylemek istiyorum. Patlıcanlı beşameli koyup üzerine ızgara sucukları koyup kahvaltıda da değişik bir çeşit yapabilirsiniz. Kıvamı aynen böyle olacak. Şimdi sunuma geçiyorum. Şehriyeli pirinç pilavımdan üç dört kaşık da patlıcanlı beşamelimizden ve iki dolu kaşık da etimizden koyduk mu tamamdır. Arkadaşlar ben Hünkar Beğendiyi dört kişilik servis olarak hazırladım. Yanına salatalar ve pilavla gayet doyurucu bir aile yemeği. Bir misafir menüsü oluşturacağınız zaman da önüne bir çorba, zeytinyağlı bir yemek ve bir börekle altı kişilik harika bir misafir menüsü oluşturabilirsiniz. Soframda gördüğünüz acılı ezmemde, reyhan şerbetimde kanalımda tarifleri var. Mutlaka onları da deneyin. Evet, kıvamında lezzetli bir hünkar beğendi yaptım. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.